Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber hem kanalımın içeriği hakkında hem de sizlere bir olaydan bahsetmek istiyorum. Hemen geçelim. Bu video çok saçma olacak ama çekecek bir video bulamadığım için bunu çekiyorum. Ee, arkadaşlar bugün sizler internetten e, alışveriş yapma hakkında biraz konuşacağız. Ama bugünkü setim, sitemiz Oku Oku. E, bir dahaki e, sitelerde kitap yurdu olacak. Şu an Idefix ve Babil veya başka bir uygulamadan yapmadığım için e, bilmiyorum. Ama eğer, yani uygulama diyorum yani e, sitelerden yapmadığım için bilmiyorum. Ama eğer isterseniz o sitelerden de sizin için yaparız. Zaten Oku Oku alışverişimi göstermiştim. Kitap yurdundan da geçen iki ay önce, iki ay önce yapmıştım. E, bu şekilde hemen isterseniz bugünkü sitemiz olan Oku Oku'ya geçelim. Bence Oku Oku internet siteleri arasında en başta gelen site. Çünkü çok güzel indirimler yapıyor. Her ay e, ay bir ay seçiyor ve onlara kampanya veriyor. Bu ay sizce hangi, sizce bu ay e, hangi yayın evi mi? Hemen söylüyorum. Bence çok güzel bir yayın evi. Telefonumu da getirdim şöyle. Evet. Bu ay Türkiye İş Bankası Oku Oku'nun yüzde otuz beş yaptığı bir indirimle. Ucuz yani. Bunu diyebilirim size. Ucuz. Yani arkadaşlar zaten Türkiye İş Bankası'nın sevdiğim bir yayın evi. Fiyatları yine o kadar pahalı olmayan bir yayın evi. Ama düşünebiliyor musunuz? Bir de kaç ürün var? Kaç ürünü? Toplam üç yüz yirmi altmış altı ürün bulunuyor ve de bunların hepsi de indirimde. Bence arkadaşlar Oku Oku'nun her ay yaptığı böyle güzel kampanyalar çok güzel. Geçen ay e, Apple ondan önceki ayda galiba Yapı Kredi'ydi. Ben Yapı Kredi'den niye bir şey almışım o zaman? Almamışım bilmiyorum. O da benim salaklığım diyelim. Devam ediyoruz Oku Oku hakkında. Birazcık e, nasıl ödendiği hakkında konuşmak istiyorum. Oku Oku arkadaşlar e, hem kredi kartıyla hem de havale yoluyla ödenilebilen bir e, site. Ama e, şöyle bir şey, e, havale yaparsanız altı T L fazla ödemek zorundasınız. E, yani öyle bir sorunumuz da var ve de U P S Kargo ile geliyor. Ben U P S Kargo'yu şu ana kadar hiç kullanmadım. Nasıl geliyor bilmiyorum ama yorumlarda e, normal kargolar gibi geliyor diye düşünüyorum. Ama ben eğer size böyle bir kargo çeşidi arıyorsanız, yani her farklı sitede de olabilir, ben size kesinlikle Aras Kargo öneriyorum. Çünkü ben pazar pazar e, pazar akşam gecesi verdim. on ikide bana, tam hatırlıyorum, o derecesini ezberledim. on ikide bana per, çarşamba günü ulaştı. Bana üç günde e, İstanbul'dan geldi. Yani Bursa'dan geldi bana. Bence gayet iyi. Çünkü yani üç gün <laughs> çok iyi. Yani tek her aya böyle belli yayın evlerinin otuz beş otuz beş her kitabın yüzde otuz beş indirim yapıyor. Hayır. Oku Oku çok güzel bir site. Niye mi arkadaşlar? Çünkü her ay farklı yayınlardan veya farklı kitap, farklı yayın evlerinin farklı... Ay şu telefonda.
Bir dakika. Bir böyle şey oldu da bir değişiklik bir şey oldu. dokuz doksan ve yedi doksan indirimleri yapıyor. Geçen Parola'ydı galiba. Evet, Parola yayınlarında dokuz doksan indirimi vardı. Bu ay e, bu sene yaz erken geldi. Oku Oku doksan, dokuz doksan T L kampanya stoklarda sınırlıdır yazıyor. Bakalım hangi kitaplar varmış. Basıyorum. E, Ay Günlüğü serisi, Ay Gün Ay Günlüğü serisi, Uçurtma Avcısı, Karanlık Zihinler serisi var. İşte yine Uçurtma Avcısı'nın yazarından bir, bir Muhteşem Güneş var. Ah kalbim, ah kalbim var. Sil baştan var. Sonra inanmıyorum. Ha bana. Soji Zup'un yolu var. İlk defa duydum. Sonra yani ilk defa duydum yani. İlk defa duydum aynen bu kitap ben ya. Yürüyen Ölüler serisi var. Evet, doğru bilmişim. Yoksa hayat gençken daha mı zordu falan var. Böyle ben size kitapların birkaçını söyledim. Çok kitap var tabii, bu kadar az kitap olsa. Oku gibisi de değil mi? Diyemem. Bir de iki ay veya üç aydan beridir olan yedi doksan fırsatı var. yedi doksanda en yani önemli kitap olarak Gölge ve Kemik var, bir dakika. Kurtlar Söyle Eve Döndüm var. Bende var. Ha böyle. O kadar başka güzel bir kitap bulamıyorum ben. Harbiden hem de Kurtlar Söyle'yi göstereyim. Ne getireyim? Bu şekilde Kurtlar Söyle Eve Döndüm. Ben bitiremedim çünkü çok sıkıcı geldi. yüz otuz altıncı sayfasına bıraktım. Ben size şimdi kampanyalarından bahsetmiştim. Değil mi? Evet, kampanyalarından bahsettim. Şimdi geliyoruz normal fiyatlara. Arkadaşlar kitap yurdu dediğim gibi e, demedim aslında. Çorbalık videoyu. E, kitap yurdu birazcık daha aralarında bir iki T L fark olabiliyor. Ama kampanyalarda kesinlikle ama kesinlikle Oku Oku'dan asla vazgeçilmez. E, Defix Babil'i bile atıyorum yani, Oku Oku çok güzel kampanyalar yapıyor. Ay Günlüğü serisi falan. Fiyatları aralarında bir iki T L fark olabiliyor. Bu doğal bir şey ama bence yani şu ana kadar hem de kitaplarım çok hasarsız geliyor. Ben şuralarını hasarlı yaptım ama normalde burada böyle bir şey yoktu yani. Siz bunu çok hasarsız düşünün yani. Gerçekten çok hasarsız bir şekilde geldi. Bazılarına kötü yorumlar da okuyorum. Bu her sitede geçerli. Gidip sen gidip bir kadın gitmiş sana Babil çok iyi işte bilmem ne falan demiş. Gelmiş sana yırtık kitap gelebilir.
İlk nokta kitabın ilk noktayı kesinlikle bildiğiniz bir sitedir. Berbat. Ama bazı insanlara çok iyi gelebiliyor. Böyle üçüncü, dördüncü siparişlerinde kötü gelebiliyor. Şöyle bir şey vereyim. Bir kişi, hatırlamıyorum şu an, bir Instagram hesabına Cadı Avcısı ters gelmişti. Kapak düz yani. Tabii ben böyle okuyorum düşündüğünüz. Bir anormallik yani. Normalde e, ip buradan sarkması gerekeceğine buradan sarkıyor. Tek kapağı düz. Bu da benim böyle o, o olduğum. Yani çok garip şeyler olabiliyor her sitede. Bu oku oku, kitap yurdu, İdefix, Babil, ilk nokta her site için geçerli. Kitap sihirbazı işte benim sayımda bir sürü site var şu an. Onlar her site için geçerli. Ama uygun fiyatlı arıyorum. Kampanyalı. Kampanyalarını kesinlikle ama kesinlikle takip edin bu arada. Çünkü yani çok güzel kampanyalar olabiliyor. Ay Günlüğü serisini yani ben dokuz doksana aldım. Hemen onu da getireyim. Aslında Cinder yok. Ben Levana ve Crest var. Cinder'ı şu an unuttum. Scarlet tükeniyor. Hep tükeniyor. Bıktım ama şu an var. Şu an var. Evet. Ee, bu kitapları okumam gerekiyor bu ay içinde. Ay çok işim var. Ya çok şeyim bozuldu. İstiyorum onu. Bu ay içinde almam gerekiyor. Herhalde otuz Mayıs'ta alırım. Bu ay kaç gün? Ona bakıyorsun. Yani arkadaşlar gerçekten çok üzücü bir durum. Ay bu şu an ben size dramımı anlatıyorum. Gerçekten bu çok büyük bir dram ya. Böyle selfie çekmek istedim. Ha, dur kamera. Tamam. Çok çok oyalanmayalım. Çok oyalanıyorum. otuz bir çekiyormuş arkadaşlar. Bu arada aklıma çok güzel bir fikir geldi. Arkadaşlar bu arada bu ay ben doğdum. Yani on iki Mayıs'ta doğdum. Ve de annemlerden çok güzel bir hediye isteyeceğim. Evet arkadaşlar annemlerden wow yani haftaya benim doğum günüm ve de annemlerden em, tabii ki de tahmin ettiğiniz gibi kocaman bir okul alışverişi isteyeceğim. Çok seviyorum arkadaşlar yani. Kitabı ben çok seviyorum. Bunu zaten tipimden, mipimden, her şeyinden almışsınız diye tahmin ediyorum. Evet arkadaşlar ben videonun sonunda çok çok feci saçmaladım. Bunu ben de biliyorum. Evet arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar şu an iki tane yedekli videom var. Bunu da sayarsam. İki tane yedekli videom olacak. Yani bunu inşallah koyabileceğim. Tabii. İnşallah. Koyabilirim arkadaşlar. Ee, işte bu şekilde. Bu arada sınav haftasına giriş yapıyorum. Bugün pazartesi ve de ben çarşamba sınavdayım. Fen sınavında. Fen, e, fen, Türkçe, matematik, sosyal diye gidiyor. Ondan sonra yine kurtuluyorum. Ama düşünebiliyor musunuz? Birinci sınavları daha iki hafta önce yaptılar. İki hafta bile değil, bir buçuk hafta. Hüsran. Bu bir sınav suçudur. Sınav insanı öldürür. Sınav olmayın. Sınav günleri rapor alın.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi ben bu videoyu çok saçma olmadan kapatayım. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok seviyorum. Az önce abim kırdı. Ve altı istek video yazmayı unutmayın.